Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin yeni bölümünde bakalım neler olacak. Tabii oyuncularımız da gün içerisinde yepyeni fotoğraf ve videoları paylaşmaya devam ediyor. Herkes akşamı iple çekiyor. otuz ikinci bölümün özel kareleri ve otuz üçüncü bölüm çekimlerinden olan yepyeni kamera arkası paylaşımlar anında kanalımızda bulunacaktır. Bunun için bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.